Herkese günaydın. 22 Nisan Çarşamba sabahında güne yeni başlarken bugüne dair kısa videomu sizlerle paylaşayım efendim. Petrol fiyatları ana gündemimizde. Petroldeki sert düşüş özellikle Amerikan ham petrolünde tarihi dip seviyelere görmüştük dün itibariyle. Ve bir gün sonra, yani bugüne baktığımızda ise Amerikan ham petrolünde 1999 yılından bu yana en düşük seviye olan 10 dolar seviyesinin biraz üzerindeki seyirle güne başlıyoruz. Ama diğer taraftan dün 21 dolar seviyesindeki olan Brent petrolünde bu sabah itibariyle 16 dolar 49 sent seviyesinden güne başladığında hemen hatırlatalım, yaklaşık olarak Brent tarafında da %13'ün üzerinde %14'ü zorlayan bir değer kaybı da söz konusu. Özellikle Amerikan ham petrolündeki vadeli taraftaki yaşanan bu süreçte yeniden korkular piyasalarda belirirken bu kez endeksler tarafında ise sert düşüşleri de beraberinde gördük. Aynı zamanda Amerikan Senatosu'nda toplamda 484 <clears throat> milyar dolarlık ek bütçe ise bu petrol fiyatlarındaki düşüş içerisinde çok fazla fiyatlara yansıyamadı ne yazık ki. Küresel bazdaki Covid-19'la mücadele sürecinde ekonomilerin kapalı olması ve yeniden ekonomilerin açılması için başta Amerika olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde bazı tarihlerin verilmesi ve kademeli olarak bu açılışların yapılacağına dair açıklamalarla umutlanan piyasalar petrol fiyatlarındaki düşüşle korkuların beklenenden çok daha derinleşebileceğine dair kaygıları hisse senedi tarafında ise yeniden sert düşüşleri getirdi. Özellikle S&P tarafında 2500-2650 seviyeleri halihazırda önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıkarken dünkü kapanışlarda %3'ün üzerindeki değer kayıpları S&P'de ve diğer piyasalarda bugün içinde satıcılı bir seyirle güne başlayış ve sonrasında haber akışına bağlı olarak da yön arayışının devam edeceğinin öncü göstergesi niteliğinde olabilir. Bununla birlikte dolar endeksinin yükselmesi ons fiyatlamasında ise petroldeki düşüşle birlikte geri çekilen onsun yeniden 1685 dolar seviyesine doğru yükselmesi biraz umutları tazelese de halihazırda petroldeki aşağı yönlü hareket onsu da baskılamaya devam ediyor. Özellikle petroldeki kayıpları o altın satışlarıyla telafi etmeye çalışan yatırımcıların buradaki satış baskısı da bugün gün içerisinde takibimizde olacak. Dolar endeksine geldiğimizde dolar endeksi önemli bir göstergemiz, yeniden yüzün üzerinde. Burada tabii ki petrol fiyatlarındaki düşüş, bununla birlikte Euro'nun da değer kayıpları etkili olmakta. Bugün Avrupa Birliği Liderler Zirvesi yeniden bir araya gelecekler ve yeniden ortak borçlanma kağıtları üzerinde görüş alışverişinde bulunacaklar. Ancak liderler bu konuda çok fazla umutlu değiller. Özellikle İtalya'nın bu konudaki çağrılarına halihazırda diğer Avrupa ülkelerinden net ve olumlu cevap gelmiş değil. Bu durumda Euro'nun baskılanmasına devam ettiğinin göstergesi. Sadece Euro mu? Hayır. Japon yeni ve Çin yuanı da başta olmak üzere Türk lirası varlıklarda da aynı satış baskısını görmeye devam ediyoruz.
Dolar TL tarafında ise yeni güne 6.98 seviyesinin biraz üzerinde başlıyoruz. 6.98 ikinci önemli eşiğimiz, 6.96.80 seviyesini geçen ve 6.98'e yükselen dolar TL'de yukarı yönlü hareketlenmelerde 7-7.05 aralığına doğru yeni bir bant hareketine başlama ihtimalinde bugün gün boyu takip edeceğiz. Bugünün gündeminde günün ikinci yarısında gelecek olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı da var. Beklentiler faizlerin 50 baz puanlık bir indirim olabileceği yönünde. Daha önce politika faizimiz 9.75 seviyesindeydi. 50 baz puanlık bir indirimle Merkez Bankamızın 9.25 seviyesine faizleri çekme ihtimalinin de bugünkü fiyatlamalarda takip edeceğimiz bir diğer önemli konu başlığı olduğunu da söyleyelim. Peki dolar TL'nin bu hareketi, bununla birlikte petrol fiyatlarındaki düşüşten TL'nin aşırı zayıflamasının opsiyon fiyatlaması tarafında beklentileri karşılayamaması hala içeride petrol fiyatlarını yüksek seyrini devam ettirirken kur kaynaklı. Bakalım bunun endekse etkileri nasıl olacak? Dün itibariyle 98.000 puan altında kapatan bist 100 endeksinde geri çekilmelerde bu kez 96.400 ve aşağıda 95.100 tam nokta atışı yapalım. Bu seviyelerin etkili olabileceğini bir kez daha hatırlatalım. Ancak bu seviyelerde tutunamaması durumunda ve bununla birlikte Asya piyasalarının satıcılı kapandığını biliyoruz. Amerikan piyasalarının satıcılı kapandığını biliyoruz. Vadeli taraflarda da satıcı seyrin devam etmesi durumunda bu kez endekste 94.600 yine karşımıza çıkacak önemli bir seviye olacaktır. Bu seviyenin altına sarkmalarda satışların biraz daha hızlanabilme ihtimali de notlarımıza ekleyelim. Bugünün rehberleri hiç kuşkusuz petroldeki fiyatlamalar olacak. Bununla birlikte Euro dolar paritesi ve dolar endeksinin buna verdiği tepki olacak. Aynı zamanda <clears throat> içeride de Merkez Bankamızın yapacağı açıklamalar ve hafta sonu Sayın Murat Uysal'ın swap konusundaki yapmış olduğu açıklamaları biraz daha netleştirip netleştirmeyeceğine dair haber akışı da yine gündemimizde takip edeceğimiz önemli konu başlıklarımız olacak. Satıcılı bir güne başlama ihtimalinin olduğunu belirtelim. Küresel bazdaki bu etkiyle birlikte sonrasında ise söylemiş olduğum destek noktalarından tepkilerin gelip gelmeyeceğine bakmamız gerekiyor. Bununla birlikte bankacılık sektörü ve bankacılık endeksindeki baskı, satış baskısının halihazırda devam ettiğini biliyoruz. Bunun için rahatlatan açıklamalar gelecek mi? Yine gün içerisinde bunları da takip ediyor olacağız. Genel anlamda endeksin düşüş trendi içerisinde tepki yükselişlerinde olduğunu bir kez daha hatırlatayım size. Ve dolayısıyla 82 binden başlayan 99 binlere kadar devam eden bu yükseliş sürecinde geri çekilmelerde kademeli olarak özellikle şu andaki seyre baktığımızda endeksin belli bir bant aralığında sıkıştığını görüyorduk. Bu bant aralığımız ise aşağıda 96.400, yukarıda ise 98.500'dü. Bu olumsuz gelişmeler bağlamında baktığımızda bir kez daha 95.000 seviyesi ve aşağısında 94.600 yine dikkatle takip etmemiz gereken önemli eşikler olarak bulunmakta. Bununla birlikte S&P'nin kapanışının 2736 seviyesinde olduğundan yola çıkacak olursak orada da bakacağımız seviye 2650 ve onun aşağısında 2500 destekleri olacaktır. Bu seviyeler kırılmadığı sürece petrol fiyatlarında olası OPEC ve OPEC artı ülkelerinden gelebilecek bir toplantı, gelebilecek kararlar gibi unsurların da fiyatlamaları tekrardan pozitif yönde toparlanma ihtimaline karşı da dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Özellikle Amerika'daki Senato'dan geçen 484 milyar dolarlık ek bütçede bunun yaklaşık olarak 310 milyar dolarlık kısmı bankalara ve bununla birlikte hastanelere ve acil afet kredisi olarak dağıtılmak üzere verecek. Özellikle Fed'in parasal genişlemesi, Senato'dan onaylanan paket ve bunun dağılımı konusunda, yani nakdin ulaştırılması konusunda Amerika'nın zorluklar yaşadığını biliyoruz. Dolayısıyla bu paketler şu anda petrol fiyatlarındaki aşırı oynaklık nedeniyle henüz fiyatlara yansımış gibi gözükmemekte ve dolayısıyla bunların da gün içerisinde başta vadeliler tarafında olmak üzere fiyatlamalara nispeten olumlu yansıyıp yansımayacağını tabii ki takip edeceğiz. Asya tarafı da satıcılıydı. Çin ve bununla birlikte Japonya'nın ticaret verilerinin beklentilerden kötü gelmesi, Kuzey Kore liderinin sağlık durumuna ilişkin kötüleştiğine dair haber akışının da yine yansımaları satış yönünde olmaya devam ediyor. İkinci bir dalga hareketi bekleyen piyasalar bu petrol fiyatlarındaki aşırı oynaklığı bu anlamda şu anda negatif yönde fiyatlıyorlar. Ancak dediğim gibi habere çok duyarlılık fiyatlamalar üzerinde bir anda terse dönüşler, negatiften pozitife ya da pozitiften negatife dönüşlere neden olabilir. O yüzden bugün genellikle piyasayı seyretmek ve buna göre pozisyon almak ya da pozisyon almayıp fiyatlamaları izlemek çok daha doğru strateji olacaktır. Günün ikinci yarısındaki bizim Merkez Bankamızdan gelecek olan açıklamalarda bakalım dolar TL'nin seyrini ne yönde etkileyecek? Bu da yine takibimizde olacak bir diğer önemli konu başlığı. Hemen bununla birlikte petrol fiyatlarındaki son çöküş başlığının altını biraz dolduracak olursak, küresel ekonomilerin aldığı darbelerin sanılandan çok daha derin olabileceğine dair kaygılar yeniden gündeme taşındı ve bununla birlikte de S&P 500 endeksinin Mart ayındaki düşük seviyelerinden sonraki toparlanma sürecini kısmen geri aldığı gibi yorumlar da var. Ancak dediğim gibi fiyatlamalar hala 2700 dolar seviyesinde ve bunun aşağısında da 2600-650 seviyesinin önemli bir eşik olduğunu hatırlatalım. Bir gözümüz bu seviyelerde olacak hiç kuşkusuz.
Bununla birlikte içeride özellikle TL'nin yüksek maliyeti hedge etme açısından ucuz petrol avantajını şu anda gölgeliyor şeklinde de başlıklar vardı haberlerde. Bununla birlikte opsiyon piyasasındaki düşük seviyelere, rekor düşük seviyelere yaklaşan TL daha fazla engele işaret ediyor. O yüzden dolar TL'nin dengelenmesi ve bu denge noktasının hangi seviyede olacağı da yine petrol fiyatlamalarının içeriye yansımalarında önemli olacaktır. Bu açıdan baktığımızda bu haber akışı içerisinde mümkün olduğunca seçici olmak, hisselerde karlı olduklarınızda pozisyonlarınızı realize etmek de doğru bir strateji olabilir. Unutmayın, son karar sizindir ve bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Yeniden yeni başka videoda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.